Ana telefon çalıyor, ben bir bakayım. Alo? Anneciğim arkadaşımla kafedeyim. Ne? Nasıl yani? Ha öyle mi, tamam. Kanka ne oldu? Annen ne dedi? Ve ayrıca neden üzgünsün? Ya söylesene. Annem dedi ki sen eve gel, senin ağzını dedi.
Ulan oldu. O telefonu oyuncak diye mi aldık lan eşşoğlu eşek?
Ya baba tamam, şu an millet duyacak.
Ne demek millet duyacak lan? Ben sana demedim mi o telefon sessiz kalmayacak diye.
Ya tabii ki almadık baba. Yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Sadece telefon sessizdeydi.
Senin gibi bir evladı olmaz olsun. Kapat eşşoğlu eşek.
Baba.
Ne oldu oğlum?
Şu anda senin en sevdiğin 3 şey nedir?
He, sen onları diyorsun. Bak şimdi. Kahve, sigara ve benim en sevdiğim tabii ki köyüm. Benim köyüm bir başkadır.
Peki baba, sağ ol.
Ben de kalkayım artık.
Anne.
Ne oldu oğlum? Yoksa gene bir yaramazlık peşinde misin?
Hayır tabii ki anne. Şu anda senin en sevdiğin 3 şey nedir?
Heh, bak bunu iyi akıl ettin. Sen, kardeşin ve ben. Bu evde sadece tabii ki babanla oturuyoruz oğlum.
Sağ ol anne.
Oğlum sen hala yatmadın mı? Kalk çabuk yat. Yemin ederim kemiklerini kırarım. Çabuk yat hadi.
Ulan sen de.
Ya bir şey soracağım.
Söyle.
Şu benimle dalga geçen çocuk nerede?
He, o mu? O artık yok. Başka okula okumaya gitti artık. O artık başka okulda.
Ha iyi o zaman.
Bu arada bir şey değil mi? Madem o seninle dalga geçen çocuk yok, bundan sonra ben varım. Bundan sonra senin.
Gebertirim lan seni, akıllı olacaksın oğlum.
Asıl sen akıllı ol lan.
O zaman şimdi ne yap biliyor musun?
Ne yapıyorum? Senin ben ananı...
Lan düzgün konuş. Baba yarın en güzeli olan tatile gideceğiz değil mi?
Gideceğiz tabii. Hem de en güzelinden. Ben çoktan tatil edeceğimiz bir yer buldum.
Teşekkür ederim baba, sağ ol. Baba çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Ve ayrıca bizden... Baba.
Ha.
Benim arkadaşım Mert vardı ya.
Ha.
Ona gidebilir miyim? Ve ayrıca para da lazım.
Ha ha.
Ya da ben şimdi istiyorum, versene.
Ha?
Şimdi baba, şimdi.
Yok ebesinin.
Yeter lan yeter! Yeter!
Oğlum sana önemli bir şey soracağım.
Buyur anne.
Senin sınıf arkadaşın bugün geliyormuş.
Ya yine mi ya? Ondan bıktım sandım anne.
Bir şey olmaz. İyi anlaşırsınız, merak etme. Aha geldiler. Neyse ben kapıya bakıp geliyorum. İyi anlaşın.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin içeri.
Ben gelemem. Bu arada oğlunuz size emanet. Ben daha sonra akşama gelirim.
İyi madem, çok sağ ol. Hadi gel içeri.
Teşekkür ederim abla.
Ben ikinize tatlı getiriyorum. Birlikte yerseniz olur mu? Neyse ben mutfağa gidip geliyorum.
Ne haber lan a**ımın evladı?
Ulan sen de s**tir git.
Ya hocam ne yapıyorsunuz?
Haftaya sizin eve kalmaya geleceğim.
Bizim eve kalmaya mı geleceksiniz? Ne yapacaksınız ki? Ya hocam niye bakıyorsunuz bana?
Seni ve ayrıca disiplin cezası da vereceğim. Eğer yaramazlık yaparsan.
Hadi ya, anladım. Ya sen niye benim peşime takılıyorsun sen?
Sana soracağım oldu mu? Söylesene. Hayır hayır, söyle söyle. Sana soracağım oldu mu?
Ya bir sus Allah'ını seversen bir sus.
Asıl sen sus. Hem ayrıca belli olduğun ne biliyor musun?
Neymiş?
Sürekli sen benimle dalga geçiyorsun ya. O yüzden ve ayrıca nereden biliyor musun? Tabii ki senin belli.
Senin ben ağzını. Evet anne, evet. Arkadaşım bugün yok galiba. Ne? Tamam anne, geliyorum eve. Şuna bak, yine beni sattı bir kere. Hem de ilk kez. Desene ilk kez benim ağzım.
Oğlum bir baksana bana. Şu Ahmet kim ki sabahtan beri?
Hayatımdan nefret ediyorum. Allah, babam geldi, ne yapacağım ben şimdi? Kesin yaramazlık yaptığımı öğrenmiştir geçen günkü gibi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Babacığım ben...
Babacım tabii. Şimdi seni geberteceğim lan. Bak lan bana. Bak. Bundan sonra anneni üzmeyeceksin, tamam mı?
Yeter ulan yeter!
Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Eymen. Biliyorsunuz ki biraz önce topluluktan size bir açıklama göndermiştim. 15 Temmuz'dan itibaren özel bölüm gelecek. Bunu aklınızda tutmayı unutmayın. Peki 15 Temmuz özel bölümünde neler olacak, ne olacak diyeceksiniz. Tabii ki hemen bu videodan sonra yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu videodan sonra hemen yorumları yazmayı unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan 15 Temmuz'da özel bölümüyle buluşacağız efendim. Şimdilik 15 Temmuz özel bölümüyle karşınızda olacağız. 15 Temmuz özel bölümünde görüşmek üzere ve ayrıca 3. bölüm bu cumartesi yayında olacak. Ondan sonra 15 Temmuz özel bölümü gelecek. Hoşçakalın.
Ulan eşşoğlu eşek, neredesin lan? Ben şunu bir arayayım da hesabını sorayım.
He, alo.
Merhabalar Kemal Bey.
Aa, merhabalar. Oğlum yanınızda mı acaba?
Evet, yanınızda.
Ha, öyle mi? Tamam, bir verebilir misiniz?
Meşgul şu anda.
Ne? Şu an meşgul mü?
Doğrudur.
Tamam, anladım.
İsterseniz ben getireyim.
Yok yok. Ben gelir onu alırım. Ben gelir onu alırım. Merak etmeyin.
Ha iyi, o zaman görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Şimdi s**tim çarkına.
Ya seninle uğraşamam şimdi. Bir dakika lan. O babam mıydı? Anneciğim. Oğlum o saçının hali ne? Niye subay tıraşı yapmadın? Anne ne demek o saçının haline? Görmüyor musun? Subay tıraşı yapmadım, kıvırcık saçları yapmaya karar verdim. Abiye sordum. Oğlum bari subay tıraşı yapsaydın. Eğer kıvırcık saçla gezersen dışarıda herkes seninle dalga geçer. Ayrıca ergenler hariç. Ne olursun babam bu hali görürse seni çok fena gebertir.
Ya bana ne işte, bana ne, bana.
Yaptıracaksın. Ayrıca subay tıraşını hemen yaptır yoksa seni gebertirim.
Oğlum bir gelsene yanıma, sana önemli bir şey konuşacağım da.
Ne oldu baba?
Sana kötü haberim var.
Yoksa bilgisayarım mı kırıldı?
Yok oğlum, bilgisayarın kırılmadı, sapasağlam. Bu kez benden kötü haberim var.
Senden mi? Ne oldu baba?
Ben artık yuvama, yani Amerika'ya gidiyorum.
Amerika mı? Baba sen bize bunu nasıl yaparsın? Bu demek oluyor ki bizi terk mi ediyorsun? Yani babalık işini bırakıyorsun, doğru mu?
Evet oğlum. Yalnız bu arada birkaç ay sonra burada olamayacağım. Artık Amerika'da yaşamaya karar verdim. Merak etmeyin, yüzünüz bol olsun. Size dedem bakacak.
Peki dedemin haberi var mı peki gitmene?
Evet oğlum, gitmeme haberi var.
Of hava çok soğuk, dondum soğukta. Yemin ederim hasta olacağım şimdiden. Bir kutup ayısı kadar hem de. Oğlum yarın seni işe vereceğiz, haberin olsun. Hangi işe vereceksiniz baba? Sanayi mi vereceksiniz yoksa yazılım yerine mi? Yok oğlum, yarın seni işe vermeyeceğiz. Mutlu mesut evde yaşayacaksın oğlum.
He iyi o zaman. Oğlum saat saat konuşup durma ağzını ha. Yemin ederim sinir etme beni ha. Gece gece saatinde saat şu an 9'a geliyor ha. Yarın iyi ki seni işe vereceğiz. Orada çalışmaya başlayacaksın. Ondan sonra da sanayide köpek gibi çalışacaksın. He orada yaramazlık yaparsan, orada sırıtırsan o işçiler seni fena halde gebertir hem de Haydar'la. Haberin olsun. Eğer işten erken dönersen az. Tamam baba tamam, yarın ben yokken siz camış gibi yersiniz. Ondan sonra da yiyorsunuz, içiyorsunuz, ne yaparsanız yapın. Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan benimle? He? Ne biçim konuşuyorsun? Var ya seni Haydar'la döverim, gebertirim seni ha.